Şimdi değil. Şimdi.
Evet arkadaşlar yine Brawl Stars videosuyla karşınızdayız.
Brawl Stars videosunu kaç kere çektik artık yine diyorsun. Hadi başla.
Evet arkadaşlar Brawl Stars videosuyla karşınızdayız.
Girsene şeye Brawl Stars'a.
Ya hmm.
Kazanırsan evet arkadaşlar kazandık de. Kaybedersen evet arkadaşlar kaybettik de. Ama kazanmaya çalış.
Bazı aldım. Görevlerle oynamak istemiyorum ben. Olur mu? Ben başladım bile.
Görünüyor.
Ah!
Oyna.
Evet arkadaşlar kaybettik. Şimdi en zorunu yapacağım. <laughs>
Bir daha yapsana onu. Elmas kapmaca.
Evet.
Kaybedersin sen onda çok zor o. Dur şu oyun bitsin geliyoruz. Öldürdü. Uy.
İçinden geçtiler. Hayır. Ya ne yapıyorsun? Belleği ben öldürmez miyim şimdi? Belleğin içinden geçeceğim.
Vur. Aferin.
Ha! Ne yapıyorsun Janet? Ah.
Kazan bak kazan bunu. Geliyoruz şimdi dur.
Sekiz yük.
Ho. Sizin takım iyi oynuyor elmas kapmacayı. Şu Edgar kaçsın çünkü o 10 şey. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet arkadaşlar kazandık. Ve video bitmiştir. Ertuğrul abone ol arkadaşlar abone olmayı
Eymen Efe, yemekten sonra videoya devam ederiz.
son, belki abone olmayı like atmayı bildirimleri açmayı şimdi bir şey diyecektin.
Unutmayın. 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 Ne diyecektim ya?
Hoşça kalın, bizi izlemeye devam edin.
Söyle.
Hoşçakalın. Bizi izlemeye devam edin.